Dostlar, yeni bir Wayne serisine daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki diğer Wayne hesabımız yani aynı hesapta ama 65. seviyeye ulaştı. Ben de bu kırmızı kurdele farmını çekmek istiyordum. Hesabımı şöyle ayarladım. 21 seviyeye kadar gidecek. Üstüne de eldivenlerini ayarladım. Tam 24 saatlik kadar. Burada 2 saatlik var mı? Ha, 2 saat 58. Tamam. Şunu da kalsın şimdi 21 seviyeye kadar çıkacağız burada. Odak şöyle açık kalsın. Ondan sonra bütün yağma kartını vesaire ayarlayacağım. Şimdilik 21. seviyeye kadar kalsın. Bilgisayarın başındayım zaten. Toplamda bir gün kadar bir farm olacak burada. 2 gün 17 saat 50 dakikası var. 1 gün 17 saat 50 dakikaya kadar burada farm yapacağız. Bütün artı basmaları vesaire, bir de ayrıyetten elementli kolye, ayakkabı, HP'li, kritikli çıkarsa onlardan da ekstra gelir elde edebileceğiz. Bakalım şöyle eldivenimizi taktık. Şu artı basmaları da birer tane ayıracağım buraya. Üst üste binsinler. Yağma kartını da ayarladıktan sonra. Bir bakalım, bu ilk kaydımız. Şu anda başladık. Bakalım 3 saat sonra veya 1 saat sonra envanterde olduğunda bakalım item bakmaya geldiğimizde ben tekrardan kaydı açacağım. Bakalım neler düşürmüşüz. Ondan sonra bir gün boyunca burada farmımıza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Ganimet filtresini nasıl ayarladığımı bakmak isteyen arkadaşlara da şöyle gösterebilirim. Silah, zırh, kask kapalı. Diğer ekipmanlardan bilezik, küpe ve ayakkabıyı, kolye, hatta kalkanları da kapatabilirim. Şimdilik kaydetmeyelim. Bu şekilde. Kostüm kapalı. Simya önemli değil, açık kapalı. Zaten seviyemiz yetmiyor. Eşsizi kapattım. Arındırma zaten artı basma malzemesi olduğu için açık. Balıkçılık, madencilik bunlar pek önemli değil. Beceri kitabından da etrafta metin çıktığı için savaşçı, sura şamanı, para edecek BK'ları açtım. Onun dışında da okları kapatmanız önemli çünkü burada bayağı bir ok atar. Ganimet filtremiz de bu şekilde. Şunu da kaydedelim. Hadi bakalım. Lan yanlışlıkla serbest aldık. Arkadaşlar 1,5 saati geride bıraktık neredeyse. Yani 1 saat 25 dakika olmuş. Yani 1 saat 25 dakikada sadece bu kadar nesne attı. Yani kolyeler bir anda düşmeyi durdurdu. Anlam veremedim. Yani 21 seviyede bıraktık. Acaba seviyeden mi diyeceğim? Normalde bunun seviyesi 21 diye biliyorum. Onun haricinde yani 2 tane oldu. Yaklaşık 1,5 saatte 2 tane düşürebildik. Yani bilmiyorum. Bir şu eldiven bitsin bakalım. Ondan sonra hani yerimi yanlış veya ne bileyim farklı slota mı bıraktık? Şu beyaz, normal beyaz yeminlilerden bir de şunlardan düşüyor diye biliyorum. Beyaz yeminli komutanlardan. Ama yani bilmiyorum, anlam veremedim. Şey de düşmüyor, kolye, ayakkabı vesaire normalde çok düşerdi. O da düşmüyor. Düşürme oranımız da 300 yani az da değil.
Bakacağız. Ya da düşüyor toplamıyorum diyeceğim. Ganimet ayarlarını da kontrol ettim. Onda da problem yok. Yani bilmiyorum. Neyse. Şu eldiveni bir bitirelim de duruma göre bakarız. Valla bir 15 dakika kadar daha orada oyalandım. 10 dakika kadar. Yani yok. Hiçbir şekilde kolye vesaire hiçbir şey düşmüyor. Ben de birkaç tane video izlemiştim daha önceden. Sonra tekrar açtım baktım onlar hani nerede bırakmışlar. Ben de oraya bırakayım diye. Yani izledim 3 kişi falan sarı bayrakta buraya bırakmış. Şu anda sarı bayraktayım birinci köyde. Slot da yani bizim mavi bayrağa göre çok çok daha iyi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hatta birinciyi düşürdük bile direkt. Yani <laughs> orada 1,5 saatte 2 tane düşürmüştük. Şu an gelir gelmez bir tane aldık. Tabii şans işi bu. Buna bir şey demiyorum ama yani slot olarak da gayet iyi diğer tarafa göre. Bir bakalım bir saatlik performansı da burada bakalım. Ona göre burayı bırakırız. Burada tek riskimiz yani sarı bayrakların gelip bizi kesmesi olabilir. Neyse. Tam şu eldiven bitince ben tekrar bir bakarım. Bakalım kayda gireriz. Güzel şeyler düşürebilmiş miyiz? Duruma göre bırakacağımız yeri seçeriz. Arkadaşlar 1 saatlik sürenin sonuna gelmek üzereyiz. Bu sarı bayraktaki yerimizde. Sarı bayrak da tam olarak şu köşede. Onun haricinde elementli ayakkabı ve kolye konusunda yani muhtemelen drop'umuz kapandı. Çünkü 21 seviye olduğumuzdan <laughs> ötürü atmıyor galiba. Bir önceki kısımda bıraktığımda zaten gördüğünüz gibi 3 tane var. Atmıştı. Herhalde kapandı. Neyse çok da önemli değil. Oradan biraz ümitliydim ama şey olarak yani drop olarak burası daha iyi bir. Şöyle bir hemen yenileyelim. Şimdi oğlum takamadık. Şunu takalım hemen. Tamam. Şimdi drop olarak şöyle söyleyebilirim. 2 tane vardı buraya geldiğimizde. 1 saatte 4 tane almışız. Diğer tarafa göre çok çok iyi. 2 katı. Gayet güzel. Yani yer olarak burada bırakacağım. Ama şöyle bir sıkıntımız var burada. Yani sarı bayrak olduğu için kesebilirler. Çok da önemli değil. Bırakalım böyle. Bakalım şimdi ben uyuyacağım. Yaklaşık bir hani 6 saat kadar şuradan bakalım. 2 gün 14 saati var. Şimdi kaç saat uyurum bilmiyorum ama yarın da işe gideceğim. Sabah kalktığımda bir kayda açarım. Bakalım kaç tane düşürmüşüz. Hep beraber bakarız, kontrol ederiz. Onun dışında bunlar pek para eder mi sanmıyorum. Sadece kurdeleden alabilirsek parayı alacağız. Onun dışında zaten şeyler düşmüyor. Okeyimize de bakalım. Sıfırdı bu arada. Yeni bir hesap olduğu için. Burada etrafımızda da çok slot birikiyor. Çünkü takılıyor bu. 3 adet okey setimiz olmuş. Hadi bakalım. Bir sonraki kayıtta görüşürüz. Arkadaşlar sabah oldu. Yaklaşık bir 9 saat falan geçmiş herhalde. 19 adet olmuş. Yani bayağı bir az. Bakalım burada bitince kaç tane olacak? Muhtemelen 25 tane falan. Yani çok çok az geldi, bilmiyorum. Elle tutulur başka bir şey yok. Yani garip. Okeyimize de bakalım. 10 set okeyimiz olmuş. O iyi. Yani diğer yerlere göre gayet iyi. Bakalım bunu da burada bırakalım. Akşam gelince bakarız. Süremiz bitince de artık ne kazandıysak hesaplarız.
Arkadaşlar işten geldim şimdi. Bayağı bir envanteri fulllemişiz. Şöyle bir bakalım. Güzel bir Efsunlu itemimiz var mı? İşteyken falan telefondan bağlanıp eldiven takmaya çalıştım oldukça. Bunun da 20 dakikası kalmış. Şunlar zaten vardı. Fazla bir şeyimiz yok. 42 adet kurdelamız olmuş. Efsun'da güzel bir şey var mı? Bakıyorum. 4 ölümsüz yaramaz. Bunlarda bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Rüzgarlı bir tane ayakkabı düşmüş. Var mı burada bir şey? Burada da yok. Bir kaypil deri çizme var. Bu da çok para etmeyebilir. Abonoslara bakarız. Çöp. Ne olmuş şimdi? Yaklaşık 1 saatimiz kalmış sanırım. Tabi 2 gün 18 saatti. 1 gün 19 saat var. Yaklaşık 1 saatimiz kalmış burada. Yapar mıyız bilmiyorum. 42 adet var. Yani bilmiyorum. Bir fiyatına bakalım. Ondan sonra bakalım yapılır mı yapılmaz mı? Size bilgi vereceğim. Onun haricinde şöyle envanterimizi bir toparlayalım. Bunu da bir kapatalım. Ben her şeyi bir toparlayayım. Bu eldiveni de bitirelim. Duruma göre bakarız. Ya bırakırız ya devam ederiz. Arkadaşlar eldivenimiz bitti. Toplamda 1 saatimiz kaldı aslında burada ama 1 saatte kalsın. Yapmayalım 1 saat kadar da. Şimdi gidelim. Ne kazanmışız bir bakalım. Şöyle üzerimizdeki artı basmalar bu şekilde. 22 adet normal kurdele artılısı var. 42 adet de kırmızı kurdelemiz var. 9 adet abonos küpemiz var. Belki basarız. Bir gidelim bir ne kadar kazanmışız ona bakalım. Şimdi şu hesabı şuradan bir götürelim. Ben bir toparlayayım. Diğer hesabı geçireyim her şeyi. Orada bakalım ne kazanmışız. Arkadaşlar fiyatlara bakıyordum. <laughs> Yani süs eşyasının fiyatı garip geldi. 94 adet düşürmüşüz. Onlusu 5M'den. Hatta daha da pahalı olabilir. 240 M'den var ama muhtemelen bu pet yükseltme eşyası olduğu için bu fiyattan gidebilir. Onlusuna 5M yazalım biz de buradan. Yani 100 tanesi 100 tane varsa sayarsak 50M buradan. Kırmızı kurdelenin de tanesi 4M'e kadar geliyor. 3.5M'den koymuş bir arkadaş. Sonra 4M'e çıkıyor. Biz de 4M sayabiliriz. 4M'den satılabilir. 42 adet de oradan var. Burası da bir 160M yaklaşık ediyor sanırım. Süslü saç tokasının da yani onlusu 5M. Burada da bir 100 tane var. Yani burası da bir 50M civarı ediyor. Güzel. 100 kremi onlusu para etmiyor. Yani 10 tanesi 400K. Saymayabiliriz. 4M civarı bir şey yapıyor 100 tanesi sanırım. Onu saymayalım. Artısız kurdelada onlusu 4 5M diyebiliriz onu da. Oradan da bir 15M 30 adet var elimizde. Artılıya da bakalım hemen. Artılı kurdela da ortalama yine 5M'e kadar çıkıyor. Şurada bir arkadaş 4200'den kurmuş. Ondan da bayağı var, 166 adet. O ne kadar ediyor bakalım hemen.
Burası da 80 küsür M yapıyor. Şimdi toplam bir hesaplayayım geleyim hemen. Bütün kazancımıza bir bakalım. Arkadaşlar pazarımızı düzenledim şu şekilde. Lan bir de çok kasmasa. Yani her şeyi söylediğim fiyattan koydum. Buradan toplam bize 3 won 50 M kadar, 3 won 55 M yanlış olmasın, bir getiri sağlayacak. Toplamda 9 saat kadar eldiven takamadım. Bir gidelim şimdi bir de abonozları basalım. 9 tane abonozumuz var. Onları buraya katmayız. Onlar çünkü şans işi biraz. Yani burada yaklaşık 23 saatte sadece 9 saate eldivensiz 350 M kadar bir getiri sağladık. Yani ideal. Ben bir de çünkü ilk 1 saat 2 saat boyunca bir mavi bayrakta bıraktığım için pek verimli olmadı. Yani biraz daha fazla para kazanabilirdik diyebilirim. Şimdi gidelim bir abonozları da basalım. Ondan sonra bakarız. Valla 9 taneden 5 tane artı 5, 4 tane artı 5 geçirebildik. Bunları da seriden basalım. Buradan <laughs> 9 almamıza imkan yok. Aynen. Aynen kardeşim. Sen bir tane artı 6 aldık. Muazzam. Ne almamışız? Kılıç almamışız. Alıp geliyorum. Bu arada toplam 23 saatte 21 adette okey kart seti kasmışız. Bir tanesini oynadım şimdi. Ondan da gümüş aldım. Şimdi şunu da basalım. Okey eklemek isteyenler kendine ekleyebilir. Ama bu sadece Marmara serverında olan o da yandı. Sonsuz bir etkinlik olduğu için saymak istemeyen saymayabilir. Yani 21 set okey. Onun haricinde 350 M nakit getiri eşyalardan. Artı basmalardan da şansımız olabilseydi. Şunları falan basmayı düşünmüyorum şu an. Şansımız olsaydı muhtemelen hani 5 won'a yakın bir para çıkarmış olacaktık bir günde. AFK bir şekilde. Yani ideal, tavsiye edebilirim. Ama yapacaksanız kesinlikle sarı bayrağın birinci köyünde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yani oraya gittiğimde daha çok drop aldım. Seviye olarak da 21 18-21 arası yapabilirsiniz. Bu videoluk da buraya kadar olsun. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.